Biz Ticaret Odası olarak bütün yıl sürecek, Şubat ayında başlayıp yıl sonuna kadar sürecek Balıkesir Ticaret Odası, Balıkesir Ticaret Odası Kadın Girişimciler Kurulu, BAYİKAD ve KOSGEB işbirliği ile düzenlenen uygulamalı girişimcilik kurslarımızı bu aydan itibaren inşallah başlatıyoruz.
Balıkesir Ticaret Odası, Kadın Girişimciler Kurulu ve KOSGEB arasında dün bir protokol imzalandı.
Buraya bakabilir miyiz?
Ticaret Odası binasında düzenlenen toplantıya Başkan Fahri Ermişler, BAYİKAD Başkanı Nurbin Tüfekçioğlu ve KOSGEB Başkanı Hüsamettin Çay katıldı. Proje kapsamında uygulamalı girişimcilik kursları açılacak. Ticaret Odası Başkanı Fahri Ermişler, Balıkesir'de girişimcilik ruhunu canlandırmak amacıyla Mart ayından itibaren genç girişimcilere ve kadın girişimcilere eğitimlerin devam edeceğini söyledi.
Bunun Şubat ayındaki programın ilkini Kadın Girişimciler Kurulumuzun önderliğinde BAYİKAD'la ve KOSGEB'le ortaklaşa olarak Şubat ve Mart aylarında kadın girişimcilerimizle başlayacağız. Yaklaşık Mart ayından itibaren de kalan sürede karma eğitimler, genç girişimcilere eğitimler ve yine kadın girişimcilerin eğitimleri devam edecek.
Toplantıda projeyle 70 saatlik eğitimin ardından 70 bin lira faizsiz kredi verileceği de belirtildi. BAYİKAD Başkanı Nurbin Tüfekçioğlu, hedeflerinin kadın girişimcilerin sayısını artırmak olduğunu söyledi.
Aslında hepsinin yani %100 sayıya ulaşmamız lazım. Gerçekten çok güzel bir fırsat bu. Bize de çok yardımcı olan bir müdürümüz var. İnanıyorum ki hem oda olarak hem sivil toplum örgütleri olarak çok güzel projelere imza atacağız. Çok güzel protokollerde hep birlikte olacağız inşallah. Teşekkür ederim.
KOSGEB İl Müdürü Hüsamettin Çay ise kadın girişimcilere %10 daha fazla avantaj sağlandığına dikkat çekerek kendi işini kuracak girişimcilere faizsiz kredi veriyoruz dedi.
Yine bu kurslar neticesinde girişimcilik sertifikası düzenleyeceğiz. Üçlü imzayla. Bu belge Balıkesir ve Türkiye'nin her yerinde geçerli ve süresiz. Buradan belgeyi alıp kendi işini kuracak olan müteşebbislere, girişimcilere KOSGEB yine başkanın da belirttiği gibi 30.000 TL'ye kadar hibe ve projesine göre de artı 70.000 TL'ye kadar da sıfır faizli kredi alma şansı var.
Toplantı sonunda karşılıklı olarak protokol imzalandı.
Buraya bakabilir miyiz?
Müdürüm.